Hiç suçun yoktu senin ama dünya hep soğuktu. Yokluğun üşüttü canımı, derinimde sızdın, dikenle tutuştu. Çare çözüm istemez çünkü gözlerin alevim, kıvılcımı ben istemedim. Bu sonu bitmesin derdim ama oldu kaderin kıskacında hapsolunmayı. Rulet döndü cehennemimde, mermi cebimde patlayınca tebeşirle çizdim silüetini yerde, cenazem görünmedi ah o an ruhum paramparça kaybolunca. Ölen bendim sandım, bedenim sende kaldı, izlenmemiş bir hüzün. Sildim attım fotoğrafını, gözlerinse aklımda solmayan bir çiçek gibi yüzümde. Silsem hepsini kül olsun, rüzgar savursun anıları ama adın kazılı yüreğime. Lanet olsun oya gibi yaralara, teşekkürler bu karanlık serüvene, sardın beni acının tam ortasına. Melek gözyaşıyla mühürlüyüm, sonun böyle yazıldı mezarımda. Varlığının çer oldu, uyku kaçtı gecemden birer birer. Küllerimle yıkandım, her nefeste boğulurum bu derin hemşer. Her adımda senin gölgen, ölüm fısıldar sokaklarda. Vedaların nakış nakış işledi yüreğime, yıkıldı umutlarım Araplarda. Dön dese de mezar taşları gömer, karanlığıma fısıldar. Ama bu gece nihayet son perde, ruhum çığlığını koparır. Silsem hepsini kül olsun, rüzgar savursun anıları ama adın kazılı yüreğime. Lanet olsun oya gibi yaralara, teşekkürler bu karanlık serüvene, sardın beni acının tam ortasına. Melek gözyaşıyla mühürlüyüm, sonun böyle yazıldı mezarımda. Hiç suçun yoktu senin ama izlerin kaldı içimde.